Burak abi sen sağa gel sen.
Yatağın kalkmasın.
3 4 Behind the scene.
Biz de dolaşacağız.
Akşam Şov Haber'de.
Akbulut. Ne kadar? En yüksek nereye çıktın sen?
Birkaç kere geldim ben.
Arkadaşlar devam edelim.
Şeyde örümcek
Pekmez olsa var ya. Birinin çantasında pekmez var mı?
Sabah
Önümüzdeki cuma günü mü? Erzurum'da olabilirim.
Gözlük kırılacak. Gözlük düştü.
Biraz yakından çeker misin bize?
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz?
Kamboçya'dan geldik biz.
Böyle bir manzaraya nasıl düştünüz?
Vallahi ilk kez gördüğüm en güzel manzaralardan biri. Çok beğendim. Vallahi 10'dan 10 veriyorum. Çok güzel. 10 numara. <laughs> Çok iyi.
10 numara.
Güzel, stres gitti yani buraya geldiğimde. <laughs> Çok güzel bir manzara varmış. Ben beklemediğim manzaralardan. Çok güzel. Sanki ilk kez gördüğüm gibi. İlk kez görmedim. Mesela Uludağ ya da Erciyes falan gittim, baktım. Ama sanki burası çok daha iyi, öyle iyi değildi yani.
Öyle
Bu yılın ilk defası.
Gördüm. Hayır, İstanbul'dan geldim, Samsun'dan geldim.
Ben Bursa'dan geliyorum.
Öğrencisiniz değil mi?
Evet, öğrenciyiz.
Düşün değil mi lafı? Yeni gelmedik.
Bu güzellikleri kış mevsiminde yaşamak harika bir duygu. Bunun için zamanın önemi yok bence. Bunu her zaman yapabiliriz yani. Gayet güzel, hoş, zevkli. Gördüğüm manzara, kar diz boyu gidiyor, harika. Ağaçlarımız o biçim. Ormanın içerisinde müthiş bir atmosfer var. Sonra bir açıklığa çıktık. Çok güzel bir görüntüyle karşılaştık. Hafif bir sis bulutu var ve bu bizim için iyi bir avantaj.
Aynı anda yap bari, aynı anda. Ben geri çekiyorum.
Bak.
Aa,
Ha, gördün mü lan?
Onların da başka huyu yok yani. Anladın? Orada bir şey mi var? Ağaç var, ağaç var.
Sağa doğru biraz. Recep abi doğru, doğru git.
Parkur tahmin ettiğimden çok daha büyüleyici bir manzaraya sahipti. Orman ve patika yollar vardı. Muhteşemdi. Harika manzaralara eşlik etmiş olduk. GÜDAK'la birlikte yürümek de çok çok keyifliydi. Gerçekten bundan sonraki faaliyetlerinizde de birlikte yürümek isteriz. Rota harikaydı. Yorucu değil. Orta zorlukta, orta seviyede. Kar muhteşemdi. Yaklaşık 1 metreye yakın kar mevcuttu. Çamların üzerinde, göknarların üzerinde karlar hala sabit kalmış soğuktan dolayı. Muhteşem bir manzara eşliğinde rotamız süperdi. Çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz.
Hangisine çıkacağını bilemiyoruz. Recep Bey biliyor o şeyleri nereye Tabii tabii.
Ha, özel kanal da çıkabilir. Öyle kayılır mesela. Hadi bir onun gidelim hadi.
İneceğiz.
Devam.
Ha, buradan gitsene de oraya.
Bizim ekip aşağıda mı?
Güzel bir pazar günü faaliyet programımızda bulunan Tersun Kaya Mustafa faaliyetini hemen hemen bitirmiş bulunuyoruz. Güzergahımız Tersun Dağı'nda başladı. Kızıltaş, Hatunoğlu ve Kaya Mustafa'da sona erecek. TEDAK Kulübü ve GÜDAK Kulübü olarak birlikte bir faaliyet yaptık. Güzel bir ahenk içerisinde, uyum içerisinde faaliyetimizi görmüş olduğunuz doğal güzelliğin içerisinde çok hoş bir şekilde kaynaşarak da aynı zamanda iki kulüp olarak da faaliyetimizi gerçekleştirdik. Ama bu coğrafya için alternatif pazar günü ne yapabilirim diye düşünen insanlar için Gümüşhane'de GÜDAK, Trabzon'da TEDAK'la faaliyetlerimize katılabilirsiniz. Ve zevk alacağınızı ve alışkanlık haline geleceğine de inanıyorum.
Bugün 2100 rakımlı Tersun Dağı'ndan bir kar yürüyüşü başlattık. Yaklaşık 10 kilometrelik bir parkur.
Her sene böyle bir kar yürüyüşü yapıyoruz. Trabzon TEDAK'la birlikte organize ettik. İki kulüp ortak. Sabah saat 10.30'da başladık parkuru yürümeye. 35 kişilik bir grupla. Parkur çok güzeldi. Çok güzel anılar bıraktık geride. Arkadaşlar çocukluğuna geri döndü. Karın içinde eski günlerini hatırladılar. Kimi yuvarlandı, kimi kaydı, kimi atladı, kimi ki arkadaşını kara gömdü. Anılarımızı tazeledik, çocukluğumuza geri döndük. Tersun Dağı'ndan başlayan yürüyüşümüz Hatunoğlu mevkiinden Kara Mustafa doğru köyüne doğru bitti. Güzel bir yürüyüştü.
Alacağım.